bir süredir e, Bu dediğin türden heyecanların olduğu kongreler olsa bile daha önce de e, CHP genel olarak kongre performansını bir genel e, siyasi hareketliliğe e, dönüştüremiyor. Bu kongrede işte adı işte iktidara yürüyüş kongresi filan olarak konsa bile, ne dediğin gibi iç tartışmaları açısından, ne orada çizilen e, resim açısından gösterilen resim açısından yani işte çoğulcu, çok sesli filan bir görüntü verilebilir. Bunun bir bir P.R. havası e, oluşabilirdi. Bu pencerelerden bakıldığında ya da program anlamında ya da siyasi iç tartışma anlamında bir zenginlik. E, içeriği olabilir ya da bir yok çok yüksek bir heyecan. Bunların yani işin e, çünkü kongrelerin bir de şey tarafı var ya, bir gösteri tarafı var. Oysa o tarafı pandemi o tarafı şehirde... evet zayıftı. Ama mesela şöyle bir şey var. Çoğunlukla işte Kılıçdaroğlu'nun yüksek bir oy oranıyla seçilmiş olması bazı e, isimlerin çizilmiş olmasına rağmen işte e, genel çizgisinin kabul görmesi konusunda herkes işte onay aldı Kılıçdaroğlu diye genellikle e, bir üst başlık kullandılar ama burada senin de söylediğin gibi galiba Türkiye siyaseti anlamında onay aldığı söylenebilir hem bütün e, CHP seçmeni ve delegeleri ve teşkilatları açısından bu söylenebilir. Ama parti yönetme biçimi ve parti yönettiği ekipler konusunda aynı onayı alıp almadığından emin değilim. Yani Kılıçdaroğlu Türkiye siyasetinde yapmaya çalıştığı şey dolayısıyla partisinin desteğine sahip. Ama partisinde bunu kimlerle ve hangi yöntemlerle yapacağı konusunda hala bir tereddüt ve rahatsızlık var yani orada bir e, tam e, mutabakat e, oluşamıyor